Merhabalar, ben Beril Özgörenler, bir psikolog, bir psikolojik danışman, bir öğretmen ve bir sırdaşım sizler için. Bugünkü konumuz kendini sevmek. Bizler hayatlarımızın içinde savrulurken kendimizi hiç düşünüyor muyuz diye soruyorum bugün size. Kendimizi düşünüyorsak eğer bir noktada kendimizi seviyoruz diyebiliriz. Kendini sevmenin yolu ilk olarak kendini önemsemekten geçer bana sorarsanız. Örneğin gün içinde kendinize ayırdığınız bir zaman var mı? O anın tadını çıkarabiliyor musunuz yoksa zihniniz sürekli yapılacaklar listesiyle mi meşgul? Hobinizi yapmak veya kendi kendinize kalıp sadece uzanmak bile olabilir bu zaman. İşten geldiniz, elbette çok yorgunsunuz ama evde de sizi bekleyen bir sürü iş, çocuklarınızın ihtiyaçları veya yarına yetişecek ödevleriniz var. Az da olsa kişisel zamanımızı yaratabilirsek sorumluluklarımızı gerçekleştirmek için daha canlı ve hazır olacağımıza eminim. Hazır olmak demişken de bir önceki podcast'ime bir bakmanızı tavsiye ederim. Tüm bunlar arasında kendinize bir kahve alıp on dakika dinleneceğim demek bile bir devrimdir aslında. Bu küçük molalar sadece fiziksel değil, zihinsel enerjinizi de yeniler. Sadece kahvenin kokusuna, tadına ve sıcaklığına odaklanmak bile o anın stresinden kurtulmanıza yardımcı olabilir. Saydıklarımız da bizim sorumluluklarımız. Elbette yerine getireceğiz fakat bunları yapma gücünü nereden alıyoruz? Tabii ki en büyük gücümüz kendimiziz. Kendimize vakit ayırmak sandığımızdan çok daha önemli. Çünkü bu zaman dilimleri enerji depoladığımız, duygusal olarak yenilendiğimiz anlardır. Enerjimiz yenilenirse kendimizi daha çok seveceğiz. Harvard Business Review'da yayımlanan bir makale, düzenli olarak kendine zaman ayıran bireylerin daha yaratıcı, daha verimli ve daha mutlu olduğunu ortaya koyuyor. Öz şefkati nasıl sağlarız? Bundan kısaca bahsedelim. Psikolog Neff'in öz şefkati üç bileşene ayırdığı açıklamalara bir göz atalım istiyorum. İlk olarak kendine karşı nazik olmak. Hatalarımızı bir düşman gibi yargılamak yerine bir arkadaş gibi anlayış gösterebiliyor olmak. İkinci olarak insani ortaklık. Hatalarımızın bizi insan yapan şeyler olduğunu kabul edebiliyor olmak. Son olarak da farkındalık. Duygularımızı olduğu gibi kabul etmek ve onlara objektif bir şekilde yaklaşabiliyor olmak. Bu üç bileşeni uyguladığımızda stres ve kaygı düzeyimizin düştüğü, mutluluğumuzun ise arttığı bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Burada sadece olumlu duygulardan bahsetmiyoruz elbette. Zaten asıl başarı da burada başlıyor diyebilirim. Kendini sevmek aslında kendimizi olduğu gibi kabullenmekle başlar. Hepimiz insanız, hepimizin güçlü ve zayıf yönleri var. Ancak çoğumuz kusurlarımıza odaklanarak kendimizi yıpratıyoruz. Bir hata yaptığımızda hemen kendimizi eleştiriyoruz. Oysa ki bu durum bize zarar vermekten başka bir işe yaramıyor.
Olumsuz yaşanmışlıklar da dahil kendimizi sevmekten vazgeçmiyorsak öz sevgimizi koruyabiliyoruz demektir. Örneğin bir hata yaptıktan sonra başına kötü bir şey geldiğinde elbette üzgün veya kötü hissedebilirsin. Ancak bu hataya dünyanın sonu gibi değil, çıkarılan bir ders olarak bakabiliyorsak, bu negatif duygulara rağmen kendimizi sevmeyi bırakmıyorsak ve hatalarımızı bir öğrenme fırsatı olarak görüyorsak asıl önemli olan budur. Hayatımızda önemli yeri olan birileri hata yaptığında nasıl sevgimiz ona karşı eksilmiyorsa aynı şekilde bunu kendimize de uyarlayabiliyor olmalıyız. Bu bağışlayıcı tavrı kendimize de gösterebiliyor olmalıyız. Ayrıca hayır diyebilmek ile kendini sevmek arasında da derin bir bağ vardır. Çünkü bu ikisi öz saygının ve öz değerin temel taşlarıdır. Kendini sevmek, kendi ihtiyaçlarını, duygularını ve sınırlarını önemsemek ve koruyabilmektir. Hayır demekse bu sevginin bir ifadesidir. Bunların yanı sıra kendi ihtiyaçlarımızı da tanıyor olmamız gerekiyor. Başkalarını mutlu etmeye odaklanmak yerine kendi fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarımızı önceliklendirmeyi öğrenmeliyiz. Sağlıklı beslenmeye, yeterince uyumaya ve düzenli egzersiz yapmaya özen gösterirsek kendimize iyi bakmış oluruz. Büyük ya da küçük fark etmeksizin başarılarımızı fark edip kendimize bunu başardım, kendimle gurur duyuyorum demeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Bazılarımız başarılarını ya da hayat standartlarını başka insanlarla çok kıyaslar. Başka insanlarla karşılaştırmayı bırakmak, kendini sevmenin ve kendine güvenmenin önemli adımlarındandır. Burada şunu hatırlatmalıyız kendimize. Herkesin geçmişi, yetenekleri, fırsatları ve zorlukları farklıdır. Birisi bir alanda senden daha başarılı görünüyorsa bu onun yolculuğuyla ilgilidir. Sizin eksikliğinizle değil. Yolculuğumuzda kıyas yapmamız gereken tek kişi yine kendimiz olmalıyız. Bugün dünden bir adım daha iyi olmayı hedeflemeliyiz. Kendinize benim yolculuğum bana özgü ve bu yolculuğun her adımında bir anlam var diye hatırlatmayı unutmayın. Şimdi hep birlikte bir egzersiz yapalım istiyorum. Elimize bir kağıt ve bir kalem alıyoruz. Kağıdın ortasına büyük bir kalp çiziyoruz. Kalbin bir yarısına kendimize sevdiğimiz özellikleri, diğer yarısına ise kendimizi daha iyi hale getirmek istediğimiz yönleri yazıyoruz. Bu egzersiz hem kendimizi daha iyi anlamamıza hem de kendimizi kabul etmemize yardımcı olacaktır. Unutmayın, her iki tarafta sizi siz yapan şeylerdir. Kendini sevmek bir günde gerçekleştiğini beklediğimiz bir şey değil. Ama her gün küçük adımlarla ilerlemek mümkün. Kendinizi anlamaya, sevmeye ve kabul etmeye başladığınızda hayatınızdaki pek çok şeyin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bugün sizlerden kendinizle baş başa kalabileceğiniz on dakika yaratmanızı ve o on dakikayı geçmiş ya da geleceği düşünmek yerine sadece kendinizle geçirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.